Gel.
Bir şey söyleyeceğim. yirmi beş bin lira verilir mi kızım bir köpeğe? Ha?
İstiyorum ya.
İstiyorsun. <laughs> Bana bak bir dakika, ne? İstiyorsun ya.
İstiyorum.
Yemin şu şimdi köpek geliyor. Şu yirmi beş bin lira köpeğe vereceğim. Kız!
Gel.
Bir şey söyleyeceğim. yirmi beş bin lira verilir mi kızım bir köpeğe? Ha?
İstiyorum ya.
İstiyorsun. <laughs> Bana bak bir dakika, ne? İstiyorsun ya.
İstiyorum.
Yemin şu şimdi köpek geliyor. Şu yirmi beş bin lira köpeğe vereceğim. Kız!